Kendini eleştirirken adaletli davranıyor musun yoksa en acımasız eleştirileri önce sen kendine mi yapıyorsun? Genellikle ikinci şık olarak karşımıza çıkıyor. Eğer hala seneler önce yaptığın davranışlar için hiç durmadan kendini suçluyor ve şu anki halinin sebebini o zamanki hatalarına bağlıyorsan sana bir yöntem önereceğim. Geçmişteki halinin karşısına geç ve onu o dönemin şartlarıyla, o dönemki haliyle bir yabancı gibi değerlendirmeyi dene. Çünkü şu anki halin üzerine birçok şey yaşamış ve bir şekilde şu anın en iyi hali. Ama o dönemki halin de o an senin için doğru olan neyse o kararı vermiş halin. Şimdi gerçekten başkalarının en ufak haline, eleştirisine sana dair tahammül edemeyen sen, geçmişteki haline karşı gene aynı şekilde acımasız olacak mısın? Yoksa o dönemin şartlarında ve gerçekliğinde kendin için en iyi kararı aldığını mı savunacaksın? Lütfen kendine zalim olma ve tam olarak o hataların seni şu anki haline getirdiğini de unutma.